Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, hepinizi Yüce Allah'ın selamıyla selamlıyoruz ve Arapça öğreniyorum derslerine inşallah kaldığımız yerden devam ediyoruz. Dürus-ül Lügat-il Arabiyye ikinci kitapta 12. dersin alıştırmalarını çalışıyorduk. Ve bu alıştırmalarda yani biraz uzunca ama kolay, pratik ve sıkmıyor, yani öyle usandırmıyor. Biz de böyle tek tek üzerinde dura dura ne yapıyoruz? Alıştırmaları çözmeye çalışıyoruz. Ve üçüncü alıştırmaya gelmiştik. Yine ennisil faile, faili müennes yap fi kullin minel cümelil atiye. Şu gelen cümlelerin hepsinde, verilen cümlelerin hepsinde. Bu geçenki bölümün son alıştırması da böyleydi. Bakın ikinci alıştırma. Üçüncü alıştırmada da yine aynı soruyu farklı cümleler için sormuş. Ve biz de bakalım devam edeceğiz. Eyne tezhebune ya ihvanu. Nereye gidiyorsunuz? Ya ihvanu. Ey kardeşler. Burada ihvan kelimesinin erkek kardeşler manasına geldiğini ve bunun eş anlamlısının ihvetu olduğunu söylemiştik. Eyne tezhebune. Bakın çoğul cem-i müzekker fiilimiz. Şimdi bunu yine çoğul olarak müennese dönüştürelim. Ne olacak? Eyne tezhebne ya ehevatu. Müennesin çoğulunda fiilimiz nasıl olacak? Tezhebne muhatapta tezhebne, tensurne, tektubne, teclisne, teşkurne, teftahne, te'alemne gibi sonuna bakın ne geliyor? Müennes nunu geliyor. Peki vav var mı? Vav yok. Vav ne içindir? Cem-i müzekkerler içindir. Ve burada vav yok. Eyne tezhebne, nereye gidiyorsunuz? Ya ehavat, ey kız kardeşler. Ya Fatıma, ya Zeynep, ya Meryem. Peki cemi için en az 3 kişi olması gerekiyordu. İster müennes, ister müzekker. Burada ehavat kelimesi uhtun çoğulu, kız kardeşler, ehavat. İhvetun ise erkek kardeşler manasındaydı. Peki eyne teskunune ya rical? Ey adamlar, ey beyler. Burada ya eyyüher rical o şekilde de söyleyebiliriz. Eyne teskunune, nerede oturuyorsunuz? Hangi adreste yani? Hangi adreste oturuyorsunuz? Bunu müenneslere sorarsak o zaman sonuna vav gelmeyecek. Bir nun daha gelecek. Eyne teskunne.
Eyne teskunne. Bakın fiilin kökünde S, K, N olduğu için nun harfi var. Bir de biz nun ekledik. Niçin? Cemi müennes olduğu için. Ve fiilimiz ne oldu? Eyne teskunne oldu. Nerede oturuyorsunuz? Peki rical raculün çoğuluydu. Adamlar manasında. Nisa ise kadınlar manasındadır. Ya nisa. Peki bunu ya eyyühen nisa diye de söyleyebilirdik. Ey kadınlar, nerede oturuyorsunuz? Yine eteşrebûnel kahvete emişşâye ya ihvan. Ey kardeşler, kahve mi yoksa çay mı içersiniz? Baştaki e soru içindir. Onun yerine hel edatını da kullanabiliyoruz. Hel teşrebûnel kahvete şeklinde. Araya em gelirse tabi başa e gelecek. E ve em yoksa şunu mu gibi bir mana katıyor. Şunu mu yoksa bunu mu gibi. Teşrebûne çoğul müzekkerler, cem müzekkerler için ve bunu cem müenneslere göre değiştirirsek eteşrabne, artık vav yok. Vav yok. Eteşrabne yani kadınlara sesleniyor, kızlara sesleniyor. İçiyor musunuz? El kahvete, kahveyi mi? Em yoksa eşşaye ya ehevatu, ey kız kardeşler, kahveyi mi yoksa çayı mı içiyorsunuz, içersiniz şeklinde. Yine ete'arifune rakame hatifil camiati ya ihvan. Ete'arifune biliyor musunuz? Rakama hatifil camiat. Üniversitenin telefon numarasını. Hatif neydi? Telefon demek. Rakama hatif telefon numarası oluyor. Telefon numarası. Peki etarifune rakme. Telefon numarası için rakam kelimesi kullanılıyor. Bakın Arapçada rakam kelimesi Türkçede de var ama biz rakam kelimesini neredeyse sayılar dışında hiç kullanmıyoruz. Ama Arapçada telefon sorulurken rakam kelimesi kullanılıyor. Ma rakmu hatifike, telefon numaran nedir? Veya ma rakmu cevvalike, cevval o da telefon demek. Veya ma rakmu telefonike, telefonda kullanılıyor. Arapçaya o da geçmiş. Hatif en yaygın olanı hatiftir. Hatif bu da Arapçadan türetilmiş bir kelime. Yani yabancı dilden geçmemiş. Hetefe ne yapmak? Fısıldamak, biriyle sessizce konuşmak. Telefonda da sanki birine Fısıldanıyor. Peki rakma hatifil camiat, rakma hatifil medreseti, okulun telefon numarası nedir? Rakma hatifi şirketi, şirketin telefon numarası nedir? Rakma hatifil mesela marketi, market de Arapçada kullanılıyor. Marketin telefon numarası nedir? Rakma hatifi sadikike mesela gibi gibi. Ve ete'arifune rakma hatifil camiati ya ihvan. İhvan yerine ya ihvetu da diyebilirdi. Ya eyyuhel ihvan, ya eyyuhel ihvetu o şekilde de kullanabilirdi. Peki ete'arifune yerine etedrune, ete'alemune gibi bakın bilmek manasına gelen başka fiiller de getirebilirdi. Burada cem-i müzekker olduğunu bakın fiilin nereden anlıyoruz? Vav'dan anlıyoruz. Vav ve nundan cem müzekker olduğunu anlıyoruz. Ama özellikle vav'ı söyleyeceğiz. Çünkü bu vav cem müzekkerlere hastır. Yani cem müzekkerler dışında kimse bu vav'ı alamaz. Vav, siz biliyor musunuz? Siz biliyor musunuz? Zaten ya ihvan derken burada da çoğul olduğunu anlıyoruz ayrıca. Şimdi bunu müenneslere sorarsak artık vav'ı getiremeyeceğimize göre müenneslere has olan nunu getireceğiz. Eta'arifne rakma hatifil camiati ya ehevatu ya nisa'u ya benatu gibi ya işte feteyatu kızlar ya feteyat mesela o da bunlar hepsi müennes oluyor. Bunların tabi başına elif lam takısı gelirse araya eyyüha, eyyetuha onlar girecek. Ya eyyetuhel ehevatu gibi. Eta'arifne, siz kadınlar yani biliyor musunuz? Eta'arifne. Peki burada ise lime tedhakune ya evladu. Çocuklar neden gülüyorsunuz? Lime tedhakune. Tedhakune gülmek demek. Peki ibteseme yebtesimu o da gülmek. Lime tebtesimune ya evladu. Ya evlat yerine mesela ya sıbyanu, ya etfalu gibi kelimeler de kullanılabilir. Evlat, ya ebna'u o da çocuklar manasında. Ya evlat, ya eyyuhel evlat mesela öyle de diyebilirdi. Peki lime tedhakune. Peki limaza olur mu? O da olur. Limada ne için gülüyorsunuz? Bunu müennes yaparsak artık vav gelmeyecek. Cem müenneslerde vav olmaz çünkü. Lime tedhakne ya benatu. Niçin gülüyorsunuz ey kızlar? Lime tedhakne ya ümmehatu. Ey anneler niçin gülüyorsunuz? Lime tedhakne ya nisa'u. Lime tedhakne ya feteyatu. Ey kızlar niçin gülüyorsunuz? Gibi. Lime yine Çoğulda mesela ibteseme yebtesimu dedik. Nedir? Tebtesimne. O da kullanılabilir. İbteseme yebtesimu tebtesimne şeklinde. Etekra'ûnel Kur'âne kulle sabahin ya ihvanu. Her sabah Kur'an okuyor musunuz ey kardeşler? Ya ihvanu, ya ihvetu. Tabi erkek kardeşler diye soruyor. Etekra'ûne yerine etetlûne de diyebilirdi. Tetlûne tilavet etmek. Tela yetlu tilaveten tilavet etmek, okumak. Etekra'ûne el Kur'ane kulle sabahin ya ihvanu. Evet, peki cevap olarak mesela ne diyebiliriz? Neam nekra'u diye cevap verebiliriz. Fakat bizden bu sorunun cevabını değil de bunu müennese çevirmemizi istiyor. O zaman etekra'une değil etekra'ne. Etekra'nel Kur'ane kulle sabahin ya ehevatu. Ey kız kardeşler, her sabah Kur'an'ı okuyor musunuz? Etekra'ne. Etekra'ne. Peki eteselûnel müderrise esileten kesireten ya evladu. Eteselûne soruyor musunuz? Eteselûne. Kime? El müderrise öğretmene. Esileten kesireten. Çok soru soruyor musunuz? Esile sualin çoğulu idi. Peki burada bize bu sorunun cevabını sormuyor. Yani cevap da verebiliriz. Ne diyebiliriz? La, la, la nes'elu el müderrise esileten kesireten diyebiliriz. Veya neam nes'elu el müderrise esileten kesir. Ama burada bize bunu ne yap diyor? Bu cümleyi müennes yap. Neyini? Failini müennes yap. Burada eteselûnenin faili içindeki vav'dır. Dolayısıyla biz bunu müennes yaparken o vav'ın yeri, vav'ı atacağız. Onun yerine bakın nun getireceğiz. Nun burada cem müennesler içindir. Eteselnel müderrisete. Burada müderrisi ne yaptık? Müderrisete şeklinde sonuna t getirdik. Yani bunu değiştirmeyebilirdik. Eteselne el müderrisete değil de el müderrise de olabilirdi. Çünkü bizden sadece faili değiştirmemizi istiyor. Yani erkek hocaya da kızlar soru sorabilirler. Peki esileten kesireten ya benatu.
Ya feteyatu, ya ehevatu, ya nisa'u, ya ammatu, ya halatu, ya ümmehatu, ya talibatu, ya tabibatu gibi gibi. Yani ne yapabiliriz? Oraya müennesler getirebiliriz veya üç tane müennese seslenebiliriz. Ya Meryem'u, ya Zeynep'u, ya Hatice'tu, daha fazla da olabilir. Peki şöyle geldik diğer cümle. Etesma'unel ahbara minel izaati külle yevmin. Etesma'une dinliyor musunuz? Etesma'une el ahbara haberleri, minel izaati radyodan, külle yevmin her gün. Burada izaa yerine doğrudan radyoda diyebilir. Bir de mizya kelimesi var. O da radyo olarak kullanılıyor. Etesma'une bakın müzekkerlere söylemiş. Cemi müzekkerlere. Nereden anladık? Vav ve nundan anladık. Etesma'unel ahbara. Haberleri dinliyor musunuz? Etesma'unel ahbar. Haberleri dinliyor musunuz? Minel izaati radyodan. Peki haberleri izliyor musunuz minel televizyondan deseydi? Etüşahidunel ahbara minet tilfazi. Minet tilfazi külle yevmin. Her gün. Mesela haberleri şu kanaldan izliyor musunuz diye sorsak etüşahidunel ahbara minel kanatir rehber, rehber kanalından külle yevmin her gün izliyor musunuz mesela. Minel kanavati, o da kanallar demek. Minel kanavatil mesela ahbar, haber kanallarından, ahbar, haber kanallarından izliyor musunuz da diyebilir. Farklı farklı şekilde sorabiliriz. Peki burada müennes yaparsak fiildeki vav gidecek. O yüzden etesma'ne oldu. Etesma'nel ahbara minel izaati külle yevmin. Her gün haberleri radyodan dinliyor musunuz? Tuşahidunel ahbara minet tilfazi külle yevmin. Her gün haberleri televizyondan izliyor musunuz? Me'a men tel'abune ya ebnai. Oğullarım kiminle oynuyorsunuz? Me'a men tel'abune. Kiminle oynuyorsunuz? Ya ebnai, ya evladi, ya diyelim ki ihvani, ya ehevati. Bunu müennes yaparsak me'a men tel'abne ya benati. Tel'abune neye dönüştü? Tel'abneye dönüştü. Ve lime teclisune hune ya rical huna, değil mi? Niçin burada oturuyorsunuz? Lime teclisune, niçin oturuyorsunuz? Huna burada, ya rical, ey işte adamlar. Kadınlara sorarsak, kızlara sorarsak lime teclisune değil teclisne.
Niçin oturuyorsunuz? Hüna ya nisa. Evet, ey kadınlar, burada niçin oturuyorsunuz? Lime teclisne. Dedik, burada kaldık. Devam edeceğiz gelecek bölümde diğer alıştırmalarla. İnşallah buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.